Evet arkadaşlar. Güzel bir av günü. Oh, Aydıntepe'deyiz. Erdal arkadaşımız yukarıda geziyor. Halil hocam aşağıda. Ben de işte burada Oscar fermadaydım. Geldim bu tarafa. Tabur kalktı. Sonrasında bir tane işte kalmıştı. Onu da kaldırdı Oscar. Vurduk. Biraz aşağıya düştü. Şimdi Oscar gitti almaya. Bekliyorum onu. Bayağı uzak mesafe. Hani oğlum? Aferin sana. Aferin paşama. Gel. Gel bakayım. Evet arkadaşlar. Malumunuz yorulduk. Gel oğlum gel. Artık Oscar da yoruldu. Gel paşam gel. Gel oğlum gel. Gel bakayım. Uzak mesafe olduğu için köpek bir de yorgun. O yüzden geç geliyor. Haydi oğlum. Gel. Arkadaşlar tamamdır. Hani oğlum? Gel oğlum gel. Hani? Hani oğlum? Getir. Getir bana. Getir bana. Hadi bakayım. Evet. Mesafe uzak. Hani oğlum gel. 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 Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Hani oğlum? Bırak bakayım. Aferin paşama. Aferin. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi anaç bir keklik. Kınalı. Oscar bugün çok büyük bir performans gösterdi. Sağ olsun. İhtiyacımız var. Adamsın. Evet arkadaşlar. Rastgele.